Anlatımını gerçekleştireceğimiz QManagement Entegre Yönetim Sistemi yazılımı, Artı Kalite Yazılım Bilişim Limited Şirketi tarafından 2002 yılından bu yana geliştirilmekte ve satışı gerçekleştirilmektedir. Web platformunda hazırlanan QManagement Entegre Yönetim Sistemi yazılımı, ISO TS 16949 kalite sistemini referans olarak kabul etmiş ve ISO 9001, ISO 14001, OHSAS 18001, ISO 22000, ISO IEC 27001 gibi yönetim sistemlerinde işletilmesini sağlayan bir yapıda tasarlanmıştır. ISO TS 16949 kalite sistemine paralel olarak geliştirilen yazılımımız, tüm sektör ve ölçeklerdeki referansları ile kendini kanıtlamış ve girilen tüm denetimlerden başarıyla geçmiş bir yazılımdır. Yazılımımız intranet platformunda firma içerisinde lokal olarak kullanılabilen, istenildiğinde internet platformunda güvenlik önlemleri alınmış şekilde kullanılması da sağlanılan bir yapıdadır. Yazılımımızın firmamız tarafından geliştirilmiş olması, problemlerin giderilmesinde hızlı hareket edilebilmesini ve sistemin kurulumu aşamasında müşterilerimizin kendine özgü geliştirme ve iyileştirmelerinin de yapılabilmesine olanak sağlamaktadır. Yazılımımızın tüm veri tabanlı yazılımlarla veri alışverişi yapabilmesi, mükerrer kayıtların girilmesini ortadan kaldırmaktadır. Böylelikle yönetim sistemlerine paralel olarak müşterilerimizin süreç odaklı bir yapıya geçişine zemin teşkil etmektedir. QManagement Entegre Yönetim Sistemi yazılımı Windows Server sistemlerinde çalışabilmekte ve müşterilerimize kendi yazılım maliyetinden başka bir ek lisans maliyeti getirmemektedir. Server sistemine sahip olmayan müşterilerimizde ise Windows XP, Windows Vista, Windows 7 işletim sistemlerine sahip performanslı bir bilgisayardan yazılımımızın kullanımı sağlanabilmektedir. QManagement Entegre Yönetim Sistemi kullanan müşterilerimiz ilk bir yılda kırtasiye masraflarını %95 azaltmış ve çalışan performansını %47 oranında artırmışlardır. Yazılımı kullanan müşterilerimiz tüm iş süreçlerini ve iş yapma şekillerini kişi bazlı bir sistemden kurtararak kurumsal bir platforma taşımış ve süreç bazlı yapıya geçmişlerdir. QManagement Entegre Yönetim Sistemi kullanım sırasında yapılması gereken işlerin hangi aşamada tıkandığını, performans saptamalarını, uyarı ve raporlarla çok kısa sürede görüntüleyerek erken müdahale şansını vermekte, iyileştirme önlemlerinin zamanında tanınıp aksiyona geçilmesine ve zararın büyümesi veya tekrarlamasını önlemektedir.
Kurum veya kuruluşa katma değer ve hız kazandıran bu etkenler, yazılımımıza sahip olan müşterilerimizin gelişen rekabet ortamında rakiplerin önünde yer almalarını, fark yaratmalarını ve diğer paydaşlarına karşı örnek model teşkil etmelerini sağlamıştır. QManagement Entegre Yönetim Sistemi yazılımı şu modüllerden oluşmaktadır. Doküman ve arşiv yönetimi, süreç yönetimi, müşteri ve tedarikçi şikayetleri yönetimi, kalibrasyonlu cihaz yönetimi ve MSA takibi, proses makine yeterlilik analizleri, eğitim yönetimi, düzeltici önleyici iyileştirici faaliyetler yönetimi, aksiyon planı yönetimi, FMEA yönetimi, kontrol planı yönetimi, anket yönetimi, öneri sistemi yönetimi, toplantı yönetimi, bekleyen görevlerim, 8D yönetimi, yardımcı elektronik formlar, APQP yönetimi, işçi sağlığı ve iş güvenliği risk türü ve etkileri analizi yönetimi, denetim yönetimi gibi modüllerden oluşmaktadır. Şimdi bu modüllerin içeriklerini inceleyelim.